Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Benim nar çiçeği yazmam var ve bugün ona uygun bir model deneyeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve ben bu şekil dağlar yaptım ve birkaç tane daha yapacağım dağlarımdan. 3 tane zürafa yaptım. Bu 3 zürafama bu şekilde yeniden geri dönüyorum. Ve her zürafama batarak bu başa kadar geliyorum ve her sırada da birer tane eksilmiş oluyor. Ve tekrar bu başa geçtim. Ve son tepeye bir tane daha zürafa yaptım. Ve hemen aşağıya bu şekilde inişimi yapıyorum. Ve yine 3 tane zürafamı yapıyorum. 1 2 3. 3 tane zürafamı yaptım. Hemen birinci zürafama geçiş yapıyorum. Ve tekrar her zürafaya birer tane batarak eksiltiyorum. Ve tekrar bu başa dönüyorum. Ve bu tepeye de bir tane zürafa bırakıyorum. Ve hemen aşağıya dip kısma bu şekil iniyorum. Ve 4 tane yeterli. Ben ara zürafama gideceğim. 10 tane zürafa gidiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 ve son 10. zürafamı da bıraktım ve ayrıyeten dağım için 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3 ve hemen tekrar 3 tane zürafa sayıp bu şekil hemen 3. zürafama geri dönüyorum ve yine her zürafamın başına batarak bu şekilde eksiltme yapıyorum ve son zürafama da geldim. Ve hemen dibine batıp ben bu kadar yeterli arkadaşlar. Benim çimenim bu şekil ara modelim. Bu araya bırakmış olduğum zürafama modelimi yapacağım. Ben ipimi taktım. Ve 4 tane bu taraftan, 4 tane bu taraftan bırakıp 4 5.ye batıyorum arkadaşlar. Ve 5.ye battım. Ve hemen yanındaki zürafama da diyorum ve bu şekilde küçük bir yuva yapıyorum. Ve bu yuvamın içerisine başladığım kısma geri dönüyorum. Bu şekil 6 tane, 7 tane pardon, 7 tane pırpırla yuvamın içerisini dolduruyorum. 3 tane oldu. 4, 5, 6 ve 7 tane pırpırla doldurdum ve geri döndüm. Hemen en son yapmış olduğum pırpırımın tepesine bu şekilde geçtim ve buralara bu şekilde zürafalar yapıyorum. Ne büyük ne de küçük.
En son pırpırıma kadar zürafa yaparak gideceğim. Ve 6 tane zürafam olacak. Ve şurada başlamış olduğum ipimi buradan alıyorum. Ve hemen zürafamı dibini ilk önce boş batıyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın tepesine çıkıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Ve yine yukarıya çıkış yapıyorum. Ve tekrar aynı yuvama yeniden bu şekil iniyorum. Ve hemen yan zürafama geçiş yapıyorum. Yine buraya da pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar yuvama inip sinek kanadımı tamamlıyorum. Ve yine yan zürafama geçiş yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıktım. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarıya çıktım. Ve yine aşağı inerek bu şekilde tamamlamış oluyorum. Ve hemen yan zürafama yine geçiyorum. Ve pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aşağıya tekrar hemen iniyorum. Çok çabuk ilerleyen, gördüğünüz gibi arkadaşlar, çabuk ilerleyen bir model.
Ve tekrar aşağıya bu şekilde indim. Ve arkadaşlar ben geriye iki tane zürafam kaldı. Onlara da sinek kanadımı yapayım. Bitmiş haliyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet de kibar, hoş bir model oldu. Bu şekilde su yeşili ve nar çiçeği ile yaptım modelimi. Renkleri de yazmama gayet de güzel uyduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.